Yad ellerde melül mahzun gezerken, gökyüzünde bulutları süzerken, kara kuşlar hayalimi bezerken, gönlüm düştü memleketin ağına, hasret kaldım bizim göllü bağına. Göllü bağın göllerinde çimerdik. Harman vakti gelir geme binerdik. Tasalı Bekir'den korkar sinerdik. Rahmetlinin güneş doğsun yüzüne, ne heybetli görünürdü gözüme. Tut pişirir, damda bastuk yapardık. Bulamaca aluçalar katardık. Korkumuzdan bulutlara bakardık. Yağmur gel.